Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tabi. Bugün sizinle e, Bedwars oynuyoruz. Yanımda e, de, e, deha diyordum. E, Çağan, e, Bozuk Oyun'dan Buğra ve Oğuzhan var.
Bu.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Ve şu anda Oğuzhan tek.
Evet, ben tek
Çabuk blok ver.
Ben Çağan ve e, Bozuk Oyun'dan
Bura bura blok ver bura.
tek, neden tek olmak istediğimi de hala çözemedim.
Buğra. Bir anda beynim yandı da konuşamıyorum.
Şimdi istemiyorum tek olmak.
Bu kendini bir bok sanıyor. Güçlüyüm sanıyor. Hepimiz de tek yani.
Evet, öyle bir şey oldu yani.
E, ve bu videonun aç aşağısında bir
Blok verin.
Birisi beni gaza getirdi ama.
sürpriz var. Skype'ımı aşağıda vereceğim arkadaşlar. Evet, yeni Skype açtım.
Birisi beni gaza getirdi.
Aşağıda açıklamada bulabilirsiniz ismi. Oynarız beraber. Yani video çekeriz, videoda atarım.
Oğlum blok ver blok hadi.
Öyle yani.
Daha birisi ben daha birisi beni gaza getirdi ama kim bilmiyorum.
<laughs> Bura.
<laughs>
Oğlum.
Ben senden göremedim yolu. Yol var sanıyorum, ilerledim.
Allah.
Tamamdır, ben şuradan bir ortaya depar bak.
Asla yürüdü abi.
Şimdi herkes
Ayıp ettin beni, kaybettin.
Bu arada bir şeyler yiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Sessizce yemeğe.
Oğuzhan.
efendim.
Nenen var mı?
Ana Çağan ortada bir dakika.
Şş, nenen var mı Oğuzhan?
Bence.
Oo.
Var mı bir söyle.
İki tane gold'um var gençler.
Çağan bekle bekle, ben ortaya geliyorum.
Gel gel Oğuz gel.
Ortadaki setimiz ne? Allah.
Oğuz ney bakayım, red mi o? Gel buraya. Eğer bir makro bas var ya.
Basacağım.
Vallahi
Vermişim, şaka şaka. Abi büyüksün.
büyük müyüm?
Büyüksün.
Abi kılıç almış be, ben gidiyorum.
Allah gel buraya. Abi tamam git git.
Abi
Abi şimdi ben şöyle sizin base'inizi kırayım hemen.
Mahmut var ya, ben seni öldürürüm ha.
Gel sen gel. Sen beni mi öldüreceksin?
<laughs> Hayır ya.
Abi buraya.
Oha, hackine.
Harbiden ha, öyle bir busluyor ki.
Ne misin? Ana adamın yayı varmış.
Hayır hayır, hack'i var onun.
Hadi bay bay.
Yani işte busluyor, atıyor ileri.
Push.
Çağan abi büyüksün.
Çağan o dem... Bozukmuş. Bozuk.
Ya, bir dakika, o demir kılıç kimde vardı? Birisinin elinde gördüm o saniye. Kimde o?
Arkadaşlar I P'yi aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Efsane Craft oynuyoruz ve premiumsuz. Ee, ve Skype dediğim gibi aşağıda bırakacağım. Oynarız. Öyle yani. Yeni Skype açtım.
Gel gel.
Sizin için.
Hadi gel gel. Gelmezseniz ben geleceğim. Şaka yaptım.
Büyüksün diyecektin değil mi de?
Bura çık bura.
Allah harbi geliyorlar. Kaç kaç kaç.
Makroyu tekrar basma.
Kaç abi geliyor. Goldları da alamadım zaten doğru düzgün ya. Gel gel.
Ah, bunlar bana geldi.
Hadi gel gel gel. Acıdım sana gel. Abi okluyor ya. Abi sen
Evet, altmış dört tane aldım.
Gel ya gel şimdi gel. Ne oldu?
Dümdüz yolda düşüyordum aşağı.
Abi dur vurma. Ya.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
A F K'ydım abi.
Oğlum mouse'um takılı kalıyor kendi kendine. Çekil Çağan.
Ay, hedef olamıyorum ya ben sizi şu an. Daha zor ortam. Abi nasıl vuruyor?
Hadi bir Katniss mi?
Abi vallahi öleceğim ha, dört buçuk kalp. Abi ben çok...
Ah! <laughs>
Ben öldüm ya.
Canı az olan var mı?
Ben.
Helvanı yapayım mı Oğuz?
Yapma. Bak vallahi benim.
İstemem. Zaten senin o pis helvanı yapmayı istemiyorum.
Ya git sen ya. Abi bir kalp ya.
Şşt, biraz saygı duyalım. Hemen öleceği için olsam.
Ayıp ettin, beni kaybettin. Ben şimdi kaçıyorum.
Allah kim onuruyor dedim bir an.
G G. Yatak G G, yatak G G, yatak G G.
Ama ben ciddi değilim.
Katniss mı?
Katniss every day. Muhtemelen bir taneye daha gireceğiz.
Ben şu anda ne yaptığımın farkında bile değilim.
Çünkü dört dakika oldu.
Gel gel.
Onun G G ettim mi ben seni? Evet ettim.
Evet.
Evet G G ettim ben seni. Şimdi bir tane daha girelim çünkü dört dakika oldu daha ve biz kazandık yani.
Yaşa.
Ee, Efsane Game üç.
Efsane game üç.
Hayır lan bire girin. Üç kişi var zaten onda.
Aa.
Hayır hayır gel gel kal burada.
Oha bayağı kişi var. Blue gelin. Bu sefer hepimiz aynı takımda olalım.
Blue.
Ha bunlar zaten.
Oo bayağı kişi var.
Oğuzhan
Evet Taha. Taha şu an videoda değilsin değil mi?
Buğra gel.
videodayım.
Oğlum ben zaten buradaymışım. Yanlış dedim.
Blue gel.
Ben şu arkadaşlar videoyu durdurayım. Ee, oyuna başladığım zaman tekrar devam edeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kanka.
Evet.
Bırakın ben yine yol yapayım.
Bırak bırak.
Ay,
Çağan. Hayır. O güller benim.
Çağan. Çağan Çağan. Çağan. Bir bak bir şey diyeceğim.
Blok verin.
Aşağıya yazıyorum.
Blok verin blok.
olamaz.
Aşağıya yazdım Çağan.
<laughs>
Ya abi ya.
Buğra blok ver.
Yanlış yazmış olabilirim. Muhtemelen yanlış da.
Ya bronz verin abi, hadi ortaya gidiyoruz.
Aa yani kız.
O ne kadar cahilsiniz ha.
Çok laf sokasım geldi Çağan. Canım çok istiyor. Oha bronzlar burada. Burada daha hızlı geliyor. Sağ tarafta daha hızlı geliyor. Pardon sol.
Adamlar ortaya vardı bile. Dikkat.
Lixon git. Lixon. Ee, bu arada Lixon olsan oluyor.
Koy blok koy.
Evet.
Çağan da Çağan eşti tabii ki. Bozgunluk işte Buğra oluyor. Demiştim zaten başta.
Ben burada bronz satayım ya.
Aa. Aa. Size çubuk vereyim mi sana?
Set yapın, set set set.
İtici. Al. Çubuk.
Abi çabuk lan, kırmızılar bastı.
Oğlum benim kılıcım var ya.
Kırmızılar bastı.
Tamam, o boostlamak için yardım ediyor.
Ha bak o olur o zaman at.
Ben niye çubuk alayım sonra? O gereksiz bir şey o. Cut gelmiş ismi.
Abi gençler geliyor, kırmızı geliyor.
Ne alakası var ya?
Ya abi ne yapalım kırmızıları
Ne?
Kırmızı
ya?
Kırmızı mı geliyor?
geliyor.
Onlar noob noob ben alırım. Yani.
Buğra ne yapıyorsun Buğra?
Gelmelerini zorlaştıracak bir şey.
Biraz elma alayım. Hmm, güzel elmalar. Güzel. Abi adam gelmiş. Söylesene Buğra, indirelim.
Aşağı yaptım.
Nerede nerede ben alırım onu.
Ben Allah aşağı.
Abi bu ne biçim yol?
Şu an değişik değişik yollar yapıyorum vallahi ya.
Kır şunu, dur çekil, kazmam var.
Eğledim.
Çekil çekil.
Abi oku var. Öl, iki kalp, iki kalp ölüyorum Çağan.
Dur dur ben.
Çağan ölüyorum. Elin öldürecek beni.
Kaç kaç kaç.
Ya ben koruyorum sizi. Ya siz kaçın ben alırım bunu.
Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Bir kalp. Uf, makroya bak.
Öldürdüm adamı.
Makro değil aslında. Bir kalple kurtuldum ya, yemin ediyorum var ya.
Beyler ben aldım adamların birine. Ortada ba basacaklar gençler base'lerine gidiyoruz hadi hadi.
Kanka
Ben öldüm.
E, adamlar adamların
bizim yatak nerede? Salak
Ama okluyu öldürdüm.
sesi yok.
mısınız?
Okluyu
Abi bir kalp.
Beyler adamlar oğlum adamların sesi yok diyor.
öldürdüm.
Yatağı korusanıza siz. Dur ben hallederim.
Abi adamların sesi. Oğlum ben adamların yatağını kırdım hadi.
Kırdım mı?
Ya evet abi yardım eden yok ki burada. Kaç kişi yok.
Hangisi? Hangisi?
Arka arkaya kaç kişi seçtim ben buraya. Allah Allah. Öl artık ya. Eke bak abi ölmüyor. Daha ne bu?
Şey vardır onda.
Kamikaze değil mi?
Flight falan vardır.
Abi
Adam geliyor. Ya yardım et.
Abi iki tane demiri alayım.
Taha yardım et.
Heh. Yatağı koruyor.
kırdım yataklarını. Hemen yataklarını kırdım.
Helal lan.
Öldüm beyler yataklarını kırdım.
Biri geliyor.
Lan Beyze mi geliyor?
Evet çabuk.
Kapattım orayı. Ya, altmış üç tane bronzum var bayağı bir yani.
Adamı.
kırk bir tane.
Adam gel.
Aa! Geliyor.
<laughs>
<laughs>
Abi korktum.
Ben benim benim.
Korktum, salak mısınız?
Benim benim. Heh.
Şu yatağın hali ne kızım ya. <laughs> Yatağa bir baksanız var ya. Allah dombili dersiniz, dombili.
Şu an yatağa gelsene kanka, iki dakika bir iş halledelim.
<laughs> Buğra.
<laughs> Arkadaşlar şaka.
Demir versenize bir tane.
Şaka tabii ki de. Gerçek olduğunu düşünsem var ya. Hiç güzel şeyler olmazdı.
Bir tane demir ya.
Ha hemen bana kılıç ver. E, hemen
Alt tarafı ben
Al kılıç, al al. Al kılıç. Benim fazla adam var zaten.
evet, hemen.
Al.
Hemen ver hemen. Set kılıç ne verebilirsiniz verin adam.
alt tarafı ben Çağan'ı
Ben yataklarını kırdım zaten.
Yürü yürü, ben de geliyorum hadi.
Hadi Emir.
Bekleyin lan.
Rahat alırız, sorun yok da.
Tamam tamam hallederiz.
Gel.
Tamam. Goldları da al bu arada.
benim yaptığım yolu videoda göstersene kanka.
Hangisininkini? Bu mu?
Aynen bu bu. Abi şunu alır mıyız sence?
Yaptığım yolu videoda göstersenize.
Adamı
Okları varsa gidemeyiz.
bekle.
Bende ok var, geliyorum.
Ben hayvan gibi yol yaptım şu an.
Yok var mı sende?
Mükemmel yol yaptım.
Ah dur, öleceksin şimdi. Çok güçlü okları var. Bekle, ok yapıp geleceğim.
Dur geliyorum.
Şu yolu düzelsenize.
Aynen.
Düşeceğim.
Abi
Hayır.
Alın alın alın.
Abi oyun tepeye attı, yok böyle bir şey.
Alın.
Oyun lagdan tepeye attı, ne kadar ballı. Ama üç kalp
Gold
Oha harbiden ha,
kaldı.
attım yola. Yola gold attım.
gördüm onu. Yavaşlatacağım oraya. Harbiden de öyle oldu. Geri attı çocuğu.
Çok güzeldi ya.
Böyle gel.
Kanka gelin, ben bunları oyalıyorum.
Evet.
Tamam, okya yaptım, geliyorum yanına.
Ben de seti dizdim ve okya yapıyorum.
Boş.
Vurdum onu.
Ben hemen bronzla
Balik. You are a balik. You are a eating balik. Abi abi çan.
Tamam gençler.
Aa, Allah seni. Korktum lan adam diye.
Bir dakika beyler, şimdi hepsini tek alacağım.
Of.
Daha daha açıl, gaza geldim.
Buğra al, kılıç attım yola.
Ya çok pis vuruyorlar ama.
Açıl açıl sen.
Demir kılıç yaptım.
Salak mısın? Öleceksin şimdi.
O, o veletler mi beni kesti?
Yataklarını kırdıysanız ben gidip bir keseyim şunları.
Allah hepsini aldım ha.
Kaç.
Ne oldu abi? Daha hepsini aldım şu an.
Ben de alıyorum.
Aa Allah.
Ben de alıyorum.
Ben de geleyim.
Daha bir tane vursa ölecekler.
Aldım. Vallahi aldım. Gitti. Takım gitti. Geberdiler.
Abi ya. Ama abi o kadar canı yani ben aldım.
Oğuzhan bugün doğum günüymüş. Bu arada Skype aç.
Beyler bir tane kalmış onlardan.
Arkadaşlar bugün Oğuzhan'ın doğum günüymüş.
Al kanka.
Evet. Doğum günün kutlu olsun.
Benim. Evet arkadaşlar,
Ana biri şey yol yapmış buraya.
Ana nasıl atalım da oldular.
kanalı takip edenlerden teşekkür
Skype'ten çıktı az önce. Kutlamıştım da bir daha kutlayayım.
Aynen.
Abi bir kalpli adamlardan kurtuldum biliyor musun? Gold ver bana, gold.
Kırmızı orada, kırmızı orada gördüm.
İki tane versene.
Tamam.
Golden apple lazım. Ha.
Kırmızı sarının meydinde.
Sağ olasın.
Aynen gördüm gördüm.
Sağ ol.
Ben bir kılıç yapsam yeter bana şuradan hemen. Hop. Tamam hemen bir tane kılıç yap.
Öldürdüm G G.
Evet. Bug oldu. Evet, kazandık. Yes.
Tamam kanka sen çok güzel kestin. Voleybol topu gibi sektirdin.
Şimdi ben e, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, arkadaşlar size geldiğiniz için teşekkürler. E, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.